Öfkemizi dizginleyebilmek çok zor. Çünkü sabrın mesafesi daralıyor. Çünkü bu ülkenin Adalet Bakanlığı, Yargıtay üyeleri ve başkanı iki avukatın, iki insanın ölümüne göz yumuyor, sessiz kalıyor. Bunu sessizlikle karşılamayacağız. Ebru ve Aytaç'ı yaşatacağız. Yaşatacaksınız. Ebru ve Aytaç zorla tutuldukları iki ayrı hastanede mahkum koğuşunda tutuluyorlar. 22 gündür Adli Tıp Kurumu raporu hapishanede kalamaz. Hayati tehlikeleri var dediği halde şu anda zorla hastanede tutuluyorlar. Birkaç gün kadar refakatçisi olarak yanında bulundum. O tecrit hücresinde onların sistematik işkencesine birlikte maruz kaldık. Orada 24 saat bizi izliyorlar. Buna son vermek zorundalar. Hukuka dönmek zorundalar. Ahlaka dönmek zorundalar. Vicdana dönmek zorundalar. Yalnızca hukuk uygulanırsa bu ülkede iki avukat, iki insan ve insanlık ölmeyecek. Sabrın mesafesi daralıyor.
Hasta değilim. Tedavi kabul etmiyorum. Tedaviyi kabul etmeyen bir kişinin zorla hastanede alıkonulması hekim meslek kurallarına, tıp etiğine aykırıdır. Tüm bunların sorumlusu Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi başhekimidir, yönetimidir ve benden sorumlu olan doktorlardır. Onlar siyasi iktidara yakın kişilerin hamile bıraktığı kız çocuklarını yasa dışı bir şekilde doğurtan ya da kürtaj yaptıran doktor bozuntularıdır. Eğer doktorlar ve hastane yönetimi görevlerini yapmış olsa hastanede bir tecrit hücresinde tutsak edilmem mümkün olmazdı. Burada sağlığımızın bozulmasına ve belki de ölümümüze neden olacaklardır. Bizi hayati tehlikemiz nedeniyle taburcu etmediklerini söylüyorlar. Onlar doktor değil yalancıdırlar. Çünkü insan hapsetmek için bile yapılmamış bir tecrit hücresinde sağlığımızın her gün nasıl bozulduğunu kendileri görüyorlar. Hapishanede kalamaz denilen insanların mahkum koğuşunda tutarak yaşam hakkımıza kastediyorlar. Hayatlarımızı düşündükleri falan yoktur. Gerçek korkarak, kayıtsız kalarak mesleki sorumluluklarını yerine getirmemeleridir.
Ebru ve Aytaç meslek hayatları boyunca ezilenleri, hakları ihlal edilenleri, yoksulları, işçi ve emekçileri, polis şiddeti mağdurlarını temsil etti. Ebru ve Aytaç, adil yargılanma hakkının ihlal edildiği onlarca dosyada avukat olarak emek verdi, çaba gösterdi. Ebru ve Aytaç yeri geldi müvekkilleriyle güldü, ağladı, yeri geldi isyan etti, yeri geldi işkenceyi önlemek için siper oldu, Yara aldı, yoruldu, yıprandı ama hep mücadele etti. Ebru ve Aytaç hapis, Ebru ve Aytaç hastanede direniyor. Artık adil yargılanma hakları için eriyen bedenleriyle geri dönülemez olana doğru gidiyorlar. Ama yaşatabiliriz, yaşatalım. Bizler taleplerini tartışmasız bir şekilde destekliyoruz. Yargıtay'ı bir an önce karar vermeye ve adil yargılanma hakkının gereklerini yerine getirmeye çağırıyoruz. Ebru ve Aytaç'ın tutulduğu hastanenin yönetici ve doktorlarını meslek etiğinin gereklerini hatırlamaya çağırıyoruz. Ebru ve Aytaç'ı kaybedersek sadece iki avukatı kaybetmeyeceğiz. Savunma mesleğinin özünü, onurumuzu, direnme gücümüzü kaybedeceğiz.
İki genç arkadaşımız, iki avukat arkadaşımızı buradaki bütün avukat arkadaşlarımızın tanıklığıyla sabittir ki adil yargılanmadılar. Savunma hakları gözetilmedi. Hepimize düşen görev bu arkadaşlarımızı yaşatmak için üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmek. Ölüm orucuyla ölmek vicdani olarak en ağır yüktür. Bir adım atın, bu genç iki arkadaşımız yaşasınlar. İstedikleri sadece adil yargılanma. Bu arkadaşlarımız ölmesinler, ölümün geri dönüşü yoktur. Hiç olmazsa adil yargılandıkları ortamı görsünler. Hak, hukuk, adalet!